n8n kullanıyorsunuz ama Code Node'una, kod modülüne hiç girmediniz mi? O zaman n8n'in neredeyse %50'sini kullanmıyorsunuz demektir. Code Node'u olmadan yapabilecekleriniz gerçekten sınırlı. Daha da doğrusu Code Node'unu kullanarak yapabileceklerinizin neredeyse hiçbir sınırı yok. Ama çoğu insan ben zaten kod yazmamak için n8n'e geçtim veya ben kod yazamıyorum diye Code Node'undan kaçınıyor. Dostlar, bu tam bir saçmalık. Yapay zekayı kullanarak hiçbir satır kod yazmadan bile Code Node'unu mükemmel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu videoda size bunu nasıl yapabileceğinizi ve Code Node ile alakalı 9 efsane örnek göstereceğim. Lafı uzatmadan videoya geçelim. n8n'i açtıktan sonra Code Node'unu getirmek için, Code Node'unu kullanmak için sağ üstteki artıya basmanız yeterli. Buraya kod yazıyorsunuz. Zaten Code Node'u karşınıza çıkıyor. Üstüne tıklayıp Code in JavaScript'i seçiyoruz ve ardından istediğimiz Code Node'u gelmiş bulunmakta. Temelde bu Code Node ile ne yapabilirsiniz? Veriyi zenginleştirebilirsiniz, belli başlı filtrelerden geçirebilirsiniz, organize edebilirsiniz, kategorize edebilirsiniz. Yani yapabileceklerinizin neredeyse hiçbir sınırı yok. Bu tür işlemleri yapmak için zaten n8n'in bizim için hazırladığı belli başlı araçlar var. Sol tarafta görüyorsunuz. Bunların çoğuna zaten burada Flow kısmından veya Data Transformation kısmından ulaşabiliyorsunuz. Ama bu Code Node ile sizin hiçbir limitiniz kalmıyor. Yani bu soldakiler kullanması güzel araçlar, tabii ki kullanmanız gerekiyor. Ama sizi belli başlı şartlarda limitlediği zaman direkt Code Node'una geçmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bir şey yapabiliyor muyum diye düşünüyorsanız öncelikli olarak Code Node'una bakın. Code Node ile büyük ihtimal yapabiliyorsunuzdur diyorum ve örneklere geçelim. Aşağıda sizin için dediğim gibi 9 tane farklı örnek hazırladım. Bunlardan ilki bakın temizlik yapma ile alakalı bir örnek. Öncelikli olarak workflow'umuzu başlatalım. Burada görüyorsunuz Edit Fields node'u içerisinde bir transkriptim var. İsmine transcript dedim ve buraya bir YouTube videomun metnini kopyaladım, yapıştırdım. İçerisinde bakın dakikalarda var. Dakika dakika, saniye saniye zaman damgaları da bulunmakta. Bu Code Node ile temelde bu zaman damgalarını temizleyeceğiz. Yani bunun olayı sadece bu. Zaman damgalarını temizlemek. Sol taraftan bu giriyor. Bizim bu Code Node'umuz var. Ortada kodumuz yazılı ve sağ taraftaki çıktıya baktığınız zaman görüyorsunuz hiçbir zaman damgası bulunmuyor. Direkt saf bir metin olarak çıktıyı bize vermiş oluyor. Aşağıda bu saf metni kullanarak parçalara ayırmayı göreceğiz. Şimdi buradaki aldığımız saf metinle paragraflara ayrılmış bir metin değil. Sadece zaman damgalarını temizledik. Bu aşağıdaki örnekte de tekrar bunu başlatıyorum. Bakın buradaki aldığımız çıktıyı burada Edit Fields kısmında girdi olarak yapıştırdık. Burada Code Node ile temelde bu veriyi işliyoruz şu an. Ne yapacağız burada temelde? Bunu sol taraftaki giren metni paragraflara bölmek istiyoruz. Sağ taraftaki <laughs> çıktıya baktığınız zaman bölünmemiş gibi gözükebilir ama bu paragraflara bölünmüş hali.
Bu direkt insanın okumasından ziyade yapay zekanın ya da makinenin bize gösterdiği format. Şuradaki slash n'leri görüyorsunuz. Her bir slash n'yi bir boşluk gibi düşünebilirsiniz. Bunu da görmek için bir edit fields daha koyduk. Bunu buradan sürükleyip buraya bıraktığınız zaman zaten bunun saf düzenlenmiş halinde görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi paragraflara ayrılmış durumda. Bunu nasıl yaptık? Yani videonun başında da söylemiştim. Bu code node'u kullanmak için, bu kodu yazmak için bir yazılımcı olmaya veya sizin bir kod yazmanıza gerek yok. Bunu temelde yapay zeka ile yaptık. n8n içerisine şöyle bir promptumuz var. Bunu yapıştırdık. Aşağıda girdi kısmı var. Buraya girdi örneğini yapıştırıyoruz ve istenilen çıktıyı yapıştırıyoruz. Girdi ile çıktıyı nereden alacağız? Bu girdi kısmı temelde bu code node'unun sol taraftaki kısmı. Yani code node'unu açacaksınız, JSON'a basacaksınız. JSON'a bastıktan sonra bu tarafı kopyalamanız gerekiyor. Sadece metni değil, bakın bunu direkt JSON formatı ile kopyalamanız gerekiyor. Ardından Claude'a geçiyorsunuz. Tekrar boş bir ekran açıyorum ve buraya bunu yapıştıracağız. Ama bundan önce asıl promptumuz var. Promptumuzu da Skool topluluğumuzdan alabilirsiniz. Aşağıda linkini bırakıyorum. Ücretsiz bir Skool topluluğumuz var. Classroom'a gittiğiniz zaman burada n8n'e tıklayacaksınız. Burada zaten Code Node nasıl kullanılır diye bir kısım var. Burada prompt'u görüyorsunuz. Direkt yazabilirsiniz. Topluluktan kopyalayabilirsiniz. Bunu kopyalıyorum. Claude'a geçiyorum ve yapıştırıyorum. Burada temelde ne yapacağız? Girdi kısmını buraya yapıştıracağız. Yani Code Node'una girecek olan kısmı buraya yapıştıracağız. Sol taraftakini tekrar kopyaladım, yapıştırdım ve aşağıya da istediğim şeyi yazacağım. Mesela bu sefer ne isteyelim? Her 3 cümleyi bir paragraf yap. Her iki paragrafı bir çıktı olarak ver dedik. Birazcık daha değişik bir talepte bulunduk bu sefer. Temelde yapmanız gereken tek şey bu. Yani oraya istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Bizim için Claude kodlayacak bunu. Yani Code Node'unu hazırlayacak. Bunu Gemini ile de yapabilirsiniz, ChatGPT ile de yapabilirsiniz. Çünkü bu basit bir kod. Bunu bütün yapay zeka araçları yapabilir. Bunu kopyaladık. Bakın hazırladı. Örnek çıktıyı da burada gösteriyor. n8n'e geçiyorum. Bunu sildim bakın. Yapıştırdım. Ve execute step dedim. Ne yaptı bizim için? Bakın 46 farklı çıktı verdi ve her çıktı içerisinde bakın boşluklar da var. Hemen geri dönüyorum görmek için bunu. Tabii ki buradaki değişkenin ismi de değişti. Buraya sürükleyip bırakıyorum. Ve görüyorsunuz her 3 cümleye bizim için bir paragraf yaptı ve her iki paragrafla da bir çıktı oluşturdu. Temelde Code Node'unu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani sadece ne istediğinizi bilmeniz ve bunu betimleyebilmeniz yeterli. Aşağıdaki diğer örnekleri gördükten sonra da zaten neler yapabileceğinizi çok daha iyi anlayacaksınız. Diğer örneklere geçmeden önce bu HTTP request'i anlatmam gerekiyor. Bu temelde bizim için karmaşık veriler elde edebileceğimiz bir request.
100 tane farklı kişi verisi bize veriyor. İşte bu kişilerin isim, soyisim, adresini, lokasyonunu, şehrini, e-mail adresini, kullanıcı ismini, şifresini veya birçok farklı veri, yani bizim için 100 tane sentetik veri oluşturuyor temelde. Bunu kullanarak diğer kısımlarda Code Node ile farklı işlemler yapacağız. Execute Workflow diyorum ve çıktımızı inceliyoruz. İlkine veri çıkarma ve sadeleştirme için. Gördünüz zaten bizim girdi kısmımız sol taraftaki şekilde. Yani çok karmaşık bir veri var. Bu Code Node ile temelde bunu sadeleştiriyoruz. Ne yaptı temelde bizim için? Buradaki bir item içerisindeki veri karmaşasından 100 farklı çıktı oluşturdu. Her bir kişi için bir çıktı ve her çıktı içerisinde sadece isim, mail, telefon, ülke ve yaşı ekledi. Ve bizim için veriyi organize edip sadeleştirdi. Aşağıda filtreleme yapıyoruz. Filtreleme için bir örneğimiz var. Çalıştırıyorum ve burada bakın 4 farklı çıktı verdi. Bu filtreleme ne için? Yaş gruplarını ayırması için. Görüyorsunuz işte Gen Z, Millennials, Gen X ve Boomer olmak üzere 3 farklı kategoriye ayırdı. Ve bizim için bunu yaşa bağlı olarak, yaşı baz alarak kategorize etti. İlk çıktığımız Gen Z görüyorsunuz. Aşağıda Millennials kısmı var. Burada bunun yanı sıra kaç tane Gen Z olduğunu, işte yüzde kaç olduğunu, kaç tane Millennial olduğunu, yüzde kaç olduğunu bunların verilerini de veriyor. Şimdi aşağıda bir gruplama ülke istatistikleri kısmı var. Burada tekrar workflow'umuzu başlatalım ve ne işe yaradığını daha net anlayalım. Bakın yine bir girdi var, 20 farklı çıktı var. Bunları da neye göre yaptı? Ülkelere göre yaptı. Yani hangi ülkeden kaç kişi var? Bunun verisini elde ettik. Bizim burada bir veri karmaşamız var. Birçok farklı ülkeden birçok farklı kişinin verisi var. Ne yaptık bu Code Node ile? Hangi ülkeden kaç kişi olduğunu ve o ülkedeki kişilerin ortalama yaşını bize burada verdi. Bunların hepsini yapay zeka ile hazırlayabilirsiniz bu Code Node'un içeriğini. ChatGPT olur, Gemini olur, Claude olur, herhangi biriyle hazırlayabilirsiniz. Hazırladınız, burada yapıştırdığınız kodu execute step dediniz ve bir hata aldınız. Hata kodunu alın. O ChatGPT'ye veya Gemini'ye artık ne kullandıysanız oraya yapıştırın. Bu hatayı alıyorum deyin, düzeltir zaten direkt. Ve bir sonrakine geçiyorum. Burada bir veri zenginleştirme örneği yapacağız şimdi. Başlatıyorum workflow'umu tekrardan. Ne yaptık bu Code Node ile? Veriyi zenginleştirdik temelde. İsim var, e-mail var, yaşı var. Bunlar zaten vardı. Doğum yılı var. Bu bilgi de vardı sol tarafta. Ama bunun yanı sıra bizim için bir burç eklemiş. Hesabın kaç yaşında olduğunu eklemiş gün bazlı olarak. Bir sonraki doğum gününe kaç gün kaldığını eklemiş. Full adresini vermiş ve uzun zaman kullanıcı olup olmadığını eklemiş. Tabi bunların bazılarını sol taraftan direkt alıyor. Ama bu mesela örnek olarak burçlar veya doğum gününe kaç gün kaldığı verisi, bunları kendi içerisinde Bizim için zenginleştirmiş. Zaten görüyorsunuz burada burç kısmını bu kısımda ayarlamış. İşte şu tarih aralığında doğduysa şu burçtur, şu tarih aralığında doğduysa şu burçtur tarzında veriyi belli başlı parametrelere binaen sadece bu node ile zenginleştirebilirsiniz. Ardından ileri seviye sistemler kurmaya geçiyoruz. Lead puanlama sistemi. Temelde ne yapacağız? Bu 100 kişiyi potansiyel birer müşteri gibi göreceğiz ve bunlar için bir puanlama sistemi kurgulayacağız. Bu sistemi neye göre kurguladık? Temelde kişinin yaşına, bulunduğu ülkeye veya bir hesap ile alakalı bilgiler de var. O hesabın ne zaman aktif ettiğini binaen bir puanlama sistemi kurguladık. Burada sol tarafta bakın isim, e-mail, ülke bunları görüyorsunuz. Biraz daha sağa kaydırdığımızda skorlarını görmeye başladınız. Kendi içerisinde bir de tier vermiş. Altınlar üstte, aşağıda gümüşler var bakın. Ve sağ tarafta factors kısmında da puanlamayı neye göre yaptığını yazmış. Temelde ne yaptık bunun için? Ben aşırı detay vermedim. Yani bunları şu kurallara göre filtrele demedim. Bu sol taraftakini kopyaladım. Claude'a gittim. Bunun için bir lead puanlama sistemi kurgula dedim. Ve benim için temelde bunu hazırladı. Daha detay vererek daha istediğinize yakın bir çıktı da elde edebilirsiniz. Bakın aşağıda ne yapıyoruz? Bir sonrakinde HTML rapor oluşturma dedik. Execute diyorum tekrardan ve bizim için sol taraftaki veri karmaşasından bir HTML raporu oluşturdu. Bu yine insanın <laughs> görebileceği, okuyup anlayabileceği bir formatta değil. Bunu görmek için bir edit fields koyduk. Görüyorsunuz burada bu raporu direkt kopyaladım, buraya yapıştırdım ve bizim için HTML formatında bir kod var. Burada text olarak değil de bakın HTML'e çekerseniz bunu bir site olarak da görebilirsiniz. <laughs> Yani temelde direkt HTML raporu bizim için hazırladı. İstediğimiz gibi yukarıdaki az önceki adımlarla da zenginleştirip bir rapor oluşturabilirsiniz. Burada bakın kişilerin resimlerini almış, isim, e-mail, ülke ve yaş gruplarını eklemiş. Yani temelde HTML tabanlı çalışmalar da yapabilirsiniz bu Code Node'u ile. Ve son olarak zaman dilimine duyarlı iletişim zamanlaması demişiz. Başlatıyorum tekrardan bunu ve içine giriyoruz. Burada dünyanın her bir tarafından insan verisi var. Yani sentetik insan örneği var. Bundan dolayı farklı zaman bölgelerinden olabiliyorlar, farklı zaman dilimlerinden. Bu Code Node ile de temelde bunları kategorize ediyoruz. Bakın time zone demiş. Burada hangi time zone olduğunu, kaç kişi olduğunu, hangi ülkeleri içerdiğini yazmış. Ve en iyi ideal o ülkedeki kişiyle saat kaçta iletişime geçebileceğimizi yazmış. Bu gibi 29 farklı zaman dilimine ayırmış bizim buradaki 100 farklı kişimizi ve bunların hepsini farklı kategorilere ayırmış. Temelde bu işlemi yapmak isteseniz bunu yani sadece şunlarla yapmanız İmkansız veya büyük bir veri karmaşası hazırlamanız gerek. Yani birçok farklı if node'u kullanacaksınız, birçok farklı filtreleme yapacaksınız. Yani aşırı zor ama Code Node ile temelde bunu sadece nasıl yapabilirsiniz? Yani sadece şunu kopyalayıp Claude'a veya ChatGPT'ye gidip yapıştırıp az önceki promptumuzu da ekleyip ne istediğinizi söylerseniz size istediğiniz çıktıyı verecektir. Code Node temelde bu kadardı. Bu workflow'u da topluluğa yüklüyorum Classroom üzerine. Böylelikle indirip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.